Yemek yiyelim mi?
Gerginlikten kendimi yiyeceğim. Sen hala nasıl yemek düşünebiliyorsun?
Niye düşünmeyeyim? Yiyip içmezsek düşmana karşı zayıf düşersin. Yemek?
Sana afiyet olsun.
Enteresan. Benim yemeğimi de gör.
Pis kokular alıyorum. Her şey yolunda mı?
Niye geldin?
Merak ettim sizi. Parti apar topar bitince konuşamadık. Sizin için ne yapabilirim?
Benim için bir şey yapmak istiyorsan ayağıma dolaşma yeter.
Çok gerginsin Nizamettin. Keskin sirke küpüne zarar.
Hadi siz baş başa konuşun, ben bir şeyler yiyeceğim.
Bu niye böyle ateş ediyor?
Zor bir gece Doğan.
Sabaha daha çok var. Nedir son durum?
Olay yerindeki parmak izlerini silmeye çalışıyoruz.
He. Nizam'ın benden neden bir şey istemediği ya da istemeyeceği belli oldu. Onun eline yüzüne bulaştırdığı işi benim temizlememden korkuyor. Sana nasıl yardım edebilirim?
Şu anda sokaklarda yapılacak bir şey yok. Her şey kapalı kapılar ardında.
Nizam'ın yaptığı işin arkasından mutlaka bir kapı açık kalıyor. O kapıdan giren rüzgar da seni hasta ediyor, yanlış mı?
Doğan, bu gece beni zorlama.
Okey. Tamam. Nasıl istersen. Ne yaptınız adam? Buralarda mı?
Hangi adam?
Şu sizin partideki müptezel D J vardı ya.
Gitti o.
Burada değil mi?
Yolda. Konsolosluğa gidiyor şu anda. Ulaştığında artık bizimle bir bağlantısı kalmayacak. Arayayım.
Efendim Mira Hanım.
Ulaştınız mı?
Henüz değil, yoldayız. Ama az kaldı, ulaşınca hemen arayacağım ben sizi.
Tamam.
Sağda dur.
Konsolosluğa gidene kadar duramayız.
İhtiyacım var. Sakin bir yerde dur.
Fazla kalmadı yolumuz, duramayız.
O zaman arabanızın içine edeceğim beyler. Bakmayın bari.
Ne yapıyorsun ya?
Doğan nerede?
Yedin mi yemeğini?
Haber var mı?
Hı. Çabuk vardınız.
Yolda bir olay oldu.
Nazar kaçmış.
Kaçmış mı? İzin verecektim ben onu, gebertecektim.
Nasıl kaçmış?
Yolda. Yanına iki adam verdim. Birini öldürmüş, diğerini de yaralamış.
Eğer misilleme yaparsa altında kalırız Mira.
Bir dakika. Başka bir eylem yapmak için mi kaçmış?
Başarısız olduğu bir işin sonunda geri gelirse öldürüleceğini biliyor. Kendini kurtarmak için neymiş? Türkiye'den intikam alacakmış.
Herhangi bir şey yapmadan ya da polise yakalanmadan bulmamız lazım onu.
Tam olarak nerede olmuştu bu olay?
Bu işi ben halledeceğim. Gıyas. Nazar kaçmış. Nerede olduğunu bulun hemen. Ben de geliyorum. Arabayı getirin.
Ne yani? Koca İstanbul'da sokak sokak adam mı arayacak Red Embers? İyi. Onlar kaybolursa sen de beni ararsın.
Kimsenin tribiyle vakit kaybedemem Doğan Sakınmaz. Madem İstanbul sokakları senden soruluyor, göster kendini. Nazar'ı bul, bana getir.
Tek başına büyük bir şey yapamaz. Eğer bir şey yapacaksa yardıma ihtiyacı var. En azından malzeme temin etmek için. Bu adamın İstanbul'da başka bağlantıları var mı?
Ajan kardeşleri vardır mutlaka.
Olmaz mı? Mutlaka vardır. Onların olmadıkları yer mi var?
Öyle. Ama olayı büyütüp Mossad'la başımı belaya sokma. Yukarıdakilerin bir sürü işbirliği var onlarla.
Anlaşıldı. Nazar'ı ölü ya da diri teslim edeceğiz.
Sakın. Sağ salim gelmesi lazım. Yoksa kimseye açıklama yapamam.
Tamam Mira. Sen burada bekle. Ben onu kulağından tutup getireceğim buraya.
Nereye gidiyor?
Nazar'ı bulmaya. Kimin bulduğu önemli değil. Tertemiz bitirelim şu işi.
Acil. Kod kırmızı. sekiz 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 sekiz. Mezuza İstanbul. Nerhatamit yanıyor. Ahura Mazda esirgesin.